sekizinci Elektrik Tesisleri Ulusal Kongre ve Sergisi yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında İzmir'de düzenleniyor. Elektrik Mühendisleri Odası E M O adına E M O İzmir Şubesi tarafından iki bin dokuz yılından bu yana düzenlenen Elektrik Tesisleri Ulusal Kongre ve Sergisi'nin sekizincisi yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş tarihlerinde İzmir Tepekule Kongre ve Sergi Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Mühendisliğin geleceğine ışık tutan etkinlikte bilim insanları, üreticiler, tasarımcılar, uygulayıcılarla kamu ve özel sektör temsilcileri bir araya gelecek. Mesleğin geleceğini şekillendiren kongrede, enerji sektöründe dijitalleşme, elektrikli araçlar ve şarj teknolojileri, fotovoltaik sistemler, yangın algılama ve alarm sistemleri, enerji mevzuatı, enerjide depolama, yapı elektronik sistemleri, yıldırımdan korunma, karbon nötr bina, Ulusal Yeşil Sertifikası, neredeyse sıfır enerjili binalar, hidrojen depolama teknolojileri, endüstriyel bakım teknolojileri, yapay zeka ile kestirimci bakım, patlayıcı ortamlarda güvenlik, sanal gerçeklik tabanlı mesleki eğitim, kesinti yönetiminde dijitalleşme, akıllı şebekelerde enerji verimliliği ve beşinci ve altıncı nesil telekomünikasyon şebekeleri konularına ilişkin oturumlar, paneller ve özel oturumlar düzenlenecektir. Kendi alanlarında ulusal ve uluslararası çapta uzmanlıklarıyla tanınan mühendisler ve akademisyenlerin katılımıyla gerçekleştirilecek olan kongre, ülkemizin mühendislik birikimini artırmayı hedeflemektedir. Bilim dünyasını ve mühendisleri buluşturacak üç günlük etkinlik boyunca ulusal ve uluslararası firmalarda kongreyle eş zamanlı düzenlenecek sergide yeni teknolojileri ve hizmetlerine ilişkin katılımcılara bilgi sunacak. Son olarak iki bin yirmi üç yılında düzenlenen kongreye ülkemizin farklı illerinden, çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarından, üniversite ve yüksek okullarından, elektrik, elektronik, inşaat, sanayi sektöründen binlerce mühendis ve teknik eleman katılım sağladı.
Teorik bilgilerin yanı sıra uygulama bilgisi ve deneyim aktarma köprüsü işlevlerini de üstlenen kongrede yerli ve yabancı uzmanlar deneyimlerini paylaştılar. Birbirine paralel olarak üç salonda Türkçe ve İngilizce sunumların gerçekleştirildiği kongreye enerji, telekomünikasyon, bilişim, elektrik, elektronik, inşaat başta olmak üzere taahhüt, sanayi sektörlerinden yoğun katılım sağlandı. Katılımcılar akademik bildirimlerin yanı sıra uygulayıcı mühendislerin sunumlarıyla bilgi ve deneyim paylaşımı platformunun parçası oldular. Ülkemizde bilim ve mühendisliğin gelişimine kolektif bir katkı sağlamayı hedefleyen kongre kapsamındaki bin altı yüz kırk yedi metrekarelik alanda düzenlenen sergiye, ulusal ve uluslararası ölçekte elli dokuz firma, kurum ve kuruluş katılım sağladı. Ticari fuarlara kıyasla daha yüksek niteliğe sahip katılımcı kitlesinin de desteğiyle sergi alanı Tepekule Kongre ve Sergi Merkezi'nin fiziki olarak sunabildiği en yüksek alana yayıldı. Önceki etkinliklerde olduğu gibi sekizinci Elektrik Tesisleri Ulusal Kongre ve Sergisi'nde de ülkemizin birçok bölgesinden etkinliğimizi izlemek için gelen nitelikli katılımcı ve ziyaretçilerle sergi alanlarında yer alan firmalar ve kurumlar için yeni iletişim olanakları yaratılacak, sergilenen ürün ve çözümlerin katılımcılarla buluşması sağlanacaktır. Yıllar itibariyle zenginleşen içeriği ve katılım sayısındaki niteliksel artışla sekizinci Elektrik Tesisleri Ulusal Kongre ve Sergisi, mühendislik ve bilim dünyasını yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş tarihlerinde İzmir'de buluşmaya çağırıyor.